Bugünkü niyetim şu an kalbinizi sıkan, canınızı sıkan, böyle bir ağırlık hissettiğiniz o yüreğinize biraz ferahlık getirebilmek. Siz niyet edin. Yaradan'ın bu sevgi ve şifa enerjisine kendimi açıyorum deyin. Ben de şu an kalbinizde yük olan o yükün giderilmesi için bir niyet yaparak bir enerji alanı açıyorum. Ve şimdi şu an kalbinizde size ağırlık yapan o olumsuz duygu her ne varsa veya olay, insan her neyse şu an kalbinizden çıkıp gitmesine, o boşalan yere de Yaradan'ın saf enerji ışığının dolmasına, gönlünüzün ferahlamasına, yumuşacık olmasına niyet ediyorum. Ve öyle de oldu. Bu enerjiyle beraber gönlünüz ferah, sakin ve dingin, hayatınız muhteşem.